Şimdi Suriye'de malumunuz e, Amerika Birleşik Devletleri sembolik bir güç bıraktı. Bin kişi civarında ve bunlar da Fırat doğusunda P Y D P K K ile işbirliği içerisinde. E, dün itibariyle açık kaynaklara yansıyan haberlerde de P Y D'ye yönelik e, tırnak içerisinde müttefiklerine iki yüz milyon dolarlık bir bütçe tahsisatı yapacaklarına dair bildirimde bulundular. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin aktif olarak Lib-, e, İdlib'de e, bir pozisyon alması bence beklenmemeli. Ancak e, söylemlerde Türkiye'ye yönelik desteklerini zaten ifade ettiler. Bu söylemler devam edebilir. Ancak Amerika'nın asıl kaygısının bence Fırat Doğusu ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye ile Rusya arasındaki e, mevcut o şu ana kadarki işbirliği bir kere bozulursa doğal olarak e, Fırat Doğusu'na da yansımaları olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, doğal olarak orada bazı kaygıları var. E, bu kaygılar nedeniyle de e, biraz ortamı koklamaya geliyorlar diye düşünüyorum. Öte yandan İdlib konusunda da e, pasif kalıp daha çok Türkiye'ye söylemsel bazda destek olabileceklerini veya söylemlerde bulunacaklarını düşünüyorum ben.
Peki yakın zamanda İdlib'e bir harekat olma olasılığı e, nedir Sayın Aslan?
Esasen e, şu an birliklerimiz İdlib'de malumunuz. Orada farklı üs bölgelerine konuşlandılar ve e, herhangi bir harekata hazırlar. Esasen e, herhangi bir bölgeye intikal etmek de bir harekatın parçasıdır. Yani harekat aslında başladı. Ancak bu harekatın temposu ve istikameti veya hangi e, istikamete evrileceği hususu biraz siyasi ve diplomatik gelişmelerle belirlenecek. Dolayısıyla Putin-Erdoğan görüşmesinden sonra eğer Türkiye ve Rusya bir ortak e, çıkarda anlaşamazsa o takdirde doğal olarak Astana'nın gerektirmiş olduğu o bölgeye yönelik operasyon e, devam edebilir. Benim değerlendirmem.
Peki İdlib'de e, düğümün çözülmesi için gerekecek şartlar ne olacaktır peki bundan sonra sizin tahmininizce?
Şimdi efendim Türkiye'nin kaygısı birincisi güvenlik. E, çünkü hudut güvenliğimiz burada çok önemli. E, hala hazırda İdlib'de faaliyet gösterecek veya gösterebilecek unsurlar sadece rejim unsurları değil. Rejim unsuruna destek veren farklı milis unsurlar var. İkincisi halen rejimle birlikte hareket eden e, aşırı sol e, fraksiyon örgütler var. Bunlar e, Türk kökenli. Ayrıca Tel Rifat'ta bir P K K varlığı var. Ve bu P K K varlığının İdlib'de e, evvel gün itibariyle gerçekleştirmiş olduğu saldırı ortada. E, dolayısıyla Hatay'ın güvenliği bağlamında, hudut güvenliği bağlamında Türkiye'nin İdlib'de kontrol altına alınamayan unsurların bulunmasını tolere etmesi pek mümkün değil. İkincisi de insani neden. E, tabii ki bu göçler e, büyük bir mali yük, aynı zamanda insani bağlamda e, değerlendirildiğinde vicdanen insanları rahatsız edebilecek bir görüntü ortaya koyuyor. Ancak e, Uzun dönemli sonuçlarına baktığınızda göçler, göçlerin sadece maddi boyutunu e, göz önüne alarak değerlendirme yapamazsınız. Bunun sosyal sonuçları var. E, ne olursa olsun bu insanların İdlib'de kendi topraklarında kalması gerekir ki Türkiye geleceğe yönelik bir projeksiyon üretebilsin. E, dolayısıyla bu iki koşul dikkate alındığında Türkiye'nin İdlib'de ne olursa olsun Astana'nın gerektirdiği o statükoya dönmesi gerekir. Ee, eğer Ruslar bunu kabul etmezse artık askeri seçenek ön plana çıkıyor ve bence askeri seçenek de gerektiği zamanda kullanılmalı. Çünkü sonuç itibariyle o sosyal, siyasi veya askeri sonuçları yönetmemiz mümkün değil. Kaldı ki Suriye e, krizinin çözülmesi için Cenevre'de halen devam eden siyasi sürecinde bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla siyasi bir çözümün de artık önü kesilmiş oluyor.